Sonra çocuklar oraya giderken buraya bir bakalım. Yani ben Evet, Karaköprü Belediye Sporumuz altyapıya önem veriyor. 6 kategoride 210 tane sporcumuzla tüm tesislerimizi imkanlarına sunmuş durumdayız. Gerek görevli olan hocalarımız, altyapıdan sorumlu olan yöneticimiz aynı şekilde gerekli olan hassasiyeti gösteriyoruz. Amacımız Şanlıurfa'nın çocuklarını ve gençlerini iyi yetiştirmek, onlara gerekli olan teknik ve taktiklerin zamanında verilmesi. İnşallah yapacağı güzel çalışmalar neticesinde de geleceğin futbolcularını yetiştirmeyi planlıyoruz. Tabii ki yetiştirmek uzun süreçli, uzun soluklu bir iş. Hemen bir sezonda, bir yılda sonuç verebilecek bir olay değil. Ama doğru başlarsa, altyapı doğru ilerlerse takımlar daha güçlü bir şekilde de yarınlarını oluştururlar. Şimdi Karaköprü Belediye Spor olarak buradan bir müjde vermek istiyorum. Belediyemiz tarafından iki tane tam saha olarak Batıkent mahallemizde yerleri planlandı. Projeleri tamamlandı. İhale aşamasında süreçleri devam ediyor. İnşallah gençlerimize iki tane güzel altyapımıza hem tesis hem de saha kazandıracağız. Onları önemsiyoruz. Hepsinin gözünden öpüyoruz. Kategorilerinde çok çok iyiler. Onları sürekli takip ettiğimizde buradan kamuoyunun bilmesini istiyorum. Ve çocuklar bize emanet, elimizden geleni yapıyoruz.
Beyler, dayı beyler.